Nedim Şener, Süleymancıların lideri Deniz Olgun'un otopsi heyetinden FETÖ'cü doktor çıktı. iki bin on altı yılında beyin kanamasından hayatını kaybettiği açıklanan Süleymancıların lideri Ahmet Arif Denizolgun'un ölümü üzerinden on yıl geçmesine rağmen sır perdesi bir türlü aralanamıyor. Yeğeni Fatih Süleyman Denizolgun, amcasının ölümü hakkında bugün Süleymancıları yöneten cemaat içinde kişilerle ilgili soruşturma yapılması için Beykoz Cumhuriyet Savcılığına suç duyurusunda bulunurken, dilekçesinde Adli Tıp Kurumu tarafından hazırlanan otopsi raporunun hazırlanması süreciyle ilgili şikayetçi olmuştu. Ahmet Arif Denizolgun'un ölümündeki şüpheyi gizlemek için sahte otopsi raporu düzenlendiği iddiasıyla Adli Tıp Kurumu görevlileri hakkında yürütülen soruşturma dosyasının Bakırköy Cumhuriyet Başsavcılığına gönderildiği ortaya çıktı. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Cumhuriyet tarihinin eşi benzeri görülmemiş bir suç organizasyonu diye nitelendirdiği İ B B'deki yolsuzluk soruşturması hakkında yapılan işlerin yolsuzluk ve haraç boyutuyla ilgili organize suç vasfını aşarak ülke güvenliğini tehdit edecek boyutlara ulaştığını anlaşılıyor. Çünkü bu karanlık organizasyonun İstanbul'da sınırlı kalmamış, ülkedeki pek çok belediyeyi, kurumu, kişiyi içine alan, kolları çok farklı yerlere uzanan, hatta uluslararası ayağa dolan bir ahtapota dönüşmüştür. Önceleri sadece kimi siyasi partileri ve siyasetçileri kapsadığı düşünülen çarpık ilişkiler ağının bürokrasiden iş dünyasına ve medyaya, kimi cemaatlerden istihbarat kuruluşlarına kadar uzandığı ortaya çıkıyor sözleri dikkatleri Süleymancıların cemaatine çevirmişti. Darbe girişiminden sonra öldü. Ahmet Arif Denizolgun'un FETÖ'nün on beş Temmuz darbe girişiminin hemen ardından yedi Eylül iki bin on altıda şüpheli ölümü ve Süleymancıların başına Alihan Kuriş ve ekibinin geçmesi FETÖ'nün yerini Süleymancılar aldı tartışmalarını gündeme getirmişti. Liderlik değişiminden sonra FETÖ'cülerin Süleymancılar hakkında propaganda yapması ve Diyanet İşleri Başkanlığı'nın darbe girişimi sonrası hazırladığı raporda da FETÖ'den sonra en tehlikeli yapı diye tanımlaması dikkat çekmişti. Yeğenden suç duyurusu. yedi Ekim iki bin yirmi dört tarihinde Beykoz Cumhuriyet Savcılığı'nın amcasının şüpheli ölümüyle ilgili suç duyurusunda bulunan Fatih Süleyman Denizolgun, Ahmet Arif Denizolgun'un ölümünden sonra cemaatin başına erkek kardeşinin oğlu Mehmet Beyazıt Denizolgun'un geçmesi gerekirken kız kardeşi Gülderen Denizolgun Kuriş'in girişimiyle oğlu Alihan Kuriş'in geçirilmesini araştırılmasını istedi. Ahmet Arif Denizolgun'un öldüğü yedi Eylül iki bin on altı günü önceden hazırlık yapılmışçasına Alihan Kuriş'in cemaat liderliğini açıklamış olmasını ise şüpheyi güçlendirdiğini belirtti. Ahmet Arif Denizolgun'un ölmeden önce husumetli olduğu tek kişinin oğlu Alihan Kuriş'in cemaatin başına geçiren kız kardeşi Gülseren Denizolgun Kuriş olduğunu, bu kişilerin ölüm sonrası şüpheli hareketlerinin amcası Ahmet Arif Denizolgun'un öldürülmüş olabileceği şüphesini doğurduğunu ifade eden şikayetçi Fatih Süleyman Denizolgun, amcasının yedi Eylül iki bin on altıda ölümünün şüpheli bulunması üzerine savcılığın otopsi yaptırdığına dikkat çekti. Otopsi raporu değiştirildiği iddiası. Fatih Süleyman Denizolgun, olaydan hemen sonra hazırlanan ilk otopsi raporunun değiştirildiğini, yerine beyin kanamasına bağlı ölüm şeklinde sahte rapor hazırlandığını, soruşturmanın da sümen altı edildiğini iddia etti. İddiaları yenilir yutulur cinsten değil. Beykoz Cumhuriyet Savcılığı'nın şüpheli ölüm hakkındaki soruşturması, Bakırköy Cumhuriyet Savcılığı'nın ölüm sonrası hazırlanan adli tıp raporunun hazırlanması süreciyle ilgili soruşturması iddialara açıklık getirecektir. İşte tam bu sırada ilginç bir gelişme yaşandı.
Zafer Kod adlı FETÖ'cü. Edindiğim bilgilere göre Ahmet Arif Denizolgun'un beyin kanamasından öldüğü yönünde rapor hazırlayan otopsi heyeti içinde yer alan uzman doktor Yusuf İslam Duman, FETÖ mensubu olduğu için iki ay önce açığa alındı. iki bin sekiz yılında FETÖ evlerinde kalan ve örgüt içinde Zafer Kod adını kullanan Duman'ın görevden alınmadan önce Karaman Adli Tıp Kurumu'nda görev yaptığı belirlendi. ByLock kullanıcısı olan Duman'ın FETÖ'nün tıpta uzmanlık sınavları için oluşturduğu çalışma evlerinde görev yaptığı belirlendi. Kendisi gibi FETÖ'cü tıp öğrencilerine sınava hazırlık kursu veren ve Adli Tıp Kurumu'nda FETÖ yapılanması için çalışan Yusuf İslam Duman, yirmi yedi Nisan iki bin yirmi beş günü gözaltına alınarak etkin pişmanlıktan yararlanarak serbest bırakıldı. Cesetteki kimyasallar araştırılacak. Ahmet Arif Denizolgun'un ölümü sonrası sekiz Eylül iki bin on altı tarihinde Adli Tıp Kurumu Morg İhtisas Dairesi tarafından hazırlanan otopsi raporundaysa kafa karıştıran bazı ayrıntılar yer alıyor. Cesedin çürüme sıvısında baryum, arsenik, sadyum nikel, organlarda arsenik, sadyum, civa ve nikel bulunması ölüm sebebi hakkında şüphe doğmasına yol açıyor. Bu kimyasalların vücutta hangi yolla yer aldığı Bakırköy Cumhuriyet Savcılığı Adli Tıp Kurumu'na yapacağı başvuruyla ortaya çıkacak. Savcılık ve hakimliğin yapacağı başvuru sonrası Adli Tıp Kurumu birinci İhtisas Kurumu sekiz Eylül iki bin on altı tarihinde Adli Tıp Morg İhtisas Dairesi tarafından hazırlanan otopsi raporu hakkında yeniden bir değerlendirme yapacak. Böylece cesette tespit edilen kimyasalların zehirleyici miktarda, yani toksik miktarda olup olmadığı ortaya çıkacak.